Evet, farklı bir etkinlikle daha karşınızdayız. Ee, bugünkü etkinliğimiz bir algoritma çalışması olacak. Kuralla eşleştirme yapacağız aynı zamanda da. Şimdi ben bu renkleri tercih ettim. Siz de iki tane farklı renk kalem alın lütfen elinize. Bir de e, sizden ricam bir kapakla temiz beyaz bir kağıda on tane daire çizmeniz. Evet, sayıyoruz çocuklar. Hep birlikte sayalım. Kaç tane daire yapmışım ben buraya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İstediğiniz yere yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bunların herhangi bir kuralı yok. İstediğiniz yere kapakla daire çizebilirsiniz. Ben önceden bu şekilde bir taslak oluşturdum. Şimdi yönergelere başlayalım. Değil mi? Bir rehberimizin olması gerekiyor. Neler yapacağız? Evet, kalemimi aldım. beş tane daireye sayı yazacağım. bir ve rastgele yapıyorum bunu. Dairelerin yerlerini rastgele yaptığım gibi sayıları da rastgele yazacağım. Rastgele. iki, üç, dördü buraya yazacağım. Bir de beş. beşi nereye yazsam acaba? Hmm, beşi de buraya yazıyorum. Geldik şimdi diğer renkli kalemimizi elimize alıyoruz. Ve beş tane şekil oluşturacağız. Ben daire ile başlamak istiyorum. Kare yapmak istiyorum. Kalp yapmak istiyorum. Yıldız. Ve son olarak da üçgen. Şekillerimiz de bunlar. Şimdi geldik oynayacağımız oyunun kurallarına. Farklı bir renk kalem alalım. Ve buraya ben kuralları yazıyorum. bir. Nereye gitsin? Daireye gitsin. iki. Yıldız. üç. Kare. dört. Üçgen. beş. Hangi işaretimiz kaldı? Kalp kalp kaldı. beşi de kalbe götürüyorum. Şimdi kalemimizi elimize alıyoruz. Şimdi ilk yönergemize bakalım. Bir nereye gidiyor? Daireye gidiyor. İki tane kural var. Burada önemli olan iki kuralımız şu. Çizeceğimiz çizgiler, çünkü bunları biz çizgiyle birleştireceğiz. Çizgiler hiçbir dairenin üzerinden ya da diğer çizginin üzerinden geçmeyecek. Şimdi örnekte daha iyi anlayacaksınız. Bir nereye gidiyor? Daireye gidiyor. Neredeymiş dairemiz? Burada. İki, yıldız. A çok yakınında. Bu çok kolay. Hop. Yıldıza gitti. Üç, kareye gidiyor. Kare nerede? Üç nerede? Burada. Evet. Dört nereye gidecek? Üçgene gidecek. Peki ben bunu buradan götürebilir miyim? Hayır. Buradan götürürsem bu çizginin üzerinden geçmiş olurum. O zaman iki tane yolum var. Ya buradan gideceğim ya da buradan gideceğim. Ben buradan böyle kısa yoldan gitmeyi tercih ediyorum.
dört üçgene gitti. Ve beş. beş nereye gidecek? Kalbe gidecek. Oo, beşin işi çok zor. Hemen şöyle hiçbir dairenin ve hiçbir çizginin üzerinden geçmeden kalbe gittim. Şimdi biraz daha zorlaştıralım mı? Ne dersiniz? Bu kolay oldu. Hemen bitirdik. Şimdi bir nereye gitsin? Üçgene gitsin. iki kareye gitsin. üç nereye gitsin? Nereye gitsin? Kalbe gitsin. dört nereye gitsin? Yıldıza gitsin. Ve beş ne kaldı geriye? Bakalım. Daire kaldı. beşte daireye gitsin. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım, hazır mısınız? bir nereye gidiyor? Üçgene gidiyor. Bakıyorum bir nerede? Üçgen nerede? Evet, bu kolay. Hop gitti. iki kare. iki kare. Hmm, ama yollar bakın kapanıyor ve daralıyor. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Evet. üç kalbe gidecek. Oo, üçün, üç, üçün işi çok zor. Hmm, nereden götürsem? Çok dikkat ediyorum. Kağıdıma yaklaşıyorum. Şöyle. Ay, çok tehlikeli burası. Çok daraldı çocuklar. üç kalbe gitti. Başardım. dört yıldız. Nerede dört? Burada. Hmm, nereden götürsem? Buradan götüreceğim. dört. Bakın gördünüz mü? Değmedi. Ama çok az kaldı. <laughs> Siz daha ince bir kalemle çalışın. dört nereye gidecek? Yıldıza gidecek. Evet. Ve beş daireye gidecek. Oo, beşi daireye nasıl götüreceğiz? Aa, kolay, buradan götüreceğiz. Hop, beş daireye gidecek. Gördünüz mü? Birbirine değmeden, hiçbir dairenin üzerine geçmeden algoritmamızı, yani kurallı eşleştirmemizi yaptık. Bir dahaki etkinlik.